Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size Google e-tablolarda iki farklı tablo arasında nasıl veri aktarırız onu göstereceğim. Şimdi liste diye bir tablomuz var, örnek tablo. Burada firmanın isimleri, tarihler ve fiyatlar var, görüyorsunuz. Bunu biz şuradaki yeni veri dosyasına çekmek istiyoruz. Buradaki güncellendikçe bu kısmı bu yeni tabloya, yeni veriye otomatik kendisi düşecek. Bunu nasıl yapıyoruz? Hemen formülünü göstereyim. IMPORTRANGE formülü de kullanarak yapıyoruz. Tırnağımızı koyduk. Şuraya geliyoruz. Buradaki tablonun değişmez adresi var. Şu kısım. Burayı kontrol C T R L C yaparak kopyalıyoruz. Sonra buraya gelip yapıştır dediğimizde zaten hemen buraya eklendi. Görüyorsunuz yeşil oldu. <clears throat> Noktalı virgülümüzü koyduk. Yine tırnağımızı açıyoruz. Neresiydi? Listenin A'dan C yirmiye kadar. Biz bunu liste <clears throat> liste dedik. A C dersek komple ne varsa hepsine bize getirecek. Şuradan eşittirimizi koyduk. Loading diyor şu an, görüyorsunuz hemen veriyi çekti. A hücresinde, yani şurada listede A satırında sütunlarda görüyorsunuz. A'dan C olan sütunlarda ne varsa hepsini alt kısımla başka firmalar eklendi diyelim. Biz otomatik C T R C yapıp ekleme yapalım. Görüyorsunuz buraya otomatik kendisi getirdi. Formülümüz bu kadar. Teşekkürler. İyi günler.